Arkadaşlar cumartesi günü beklenen kar yağışı yaklaşık bir saattir böyle yağmaya devam ediyor. Çok yoğun bir yağış var. Burası bizim evin terası, bakın. Bayağı kalın bir kar tabakası oluştu. Ben size etrafı bir göstereyim. Her yer bembeyaz oldu. Yaklaşık bir saattir böyle bu hızda yağmaya devam ediyor kar. Arada tipi şeklinde yağıyor. İstanbul'da beklenen Aybar kar fırtınası bugün etkisini gösteriyor oldukça yoğun bir şekilde. Çok kar birikmiş durumda şu an. Arkadaşlar şöyle müthiş yağıyor gerçekten. Havada bayağı soğuk, sıfırın altında gibi görünüyor. Buz gibi dışarısı. Müthiş bir kar yağışı var.